Bugün istifade ettiren fikirlerde tam da girişimciliğin tanımına uyan bir konuğum var. İsmi Burak, Burak Bey. Burak Bey ilginç bir ürün satıyor. Yani satıyor demeyelim, kiralıyor da diyebiliriz. Birazdan detaylarına gireceğiz ve kimsenin aklına gelmeyen bu ürünle özellikle Antalya bölgesinde 7 milyon potansiyel müşteriye hitap ediyor. Yapım aşamasında bir iş. Yani yapım aşamasında derken bir startup diyelim biz buna. Kimsenin aklına gelen bir iş olmadığı için de aslında ilk defa burada anlatacak yaptığı işi. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Neler anlatacak, nasıl aklına geldi? Çünkü kendisi özellikle Almanya'da çalışıyordu, değil mi? Almanya'da bir hava yolunda 1600 euroluk bir işini de bırakmış. Çok da güzel bir işi bırakmış ve tamamen kendi işine odaklanacak bir proje, bir ürün geliştirmiş. Birazdan detaylarını alacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ben sizin hikayenizi okuduğum zaman çok etkilendim. Yani buraya aslında gelme sebeplerinizin başında kimsenin aklına gelmeyecek olan bir işle bir girişimciliğe adım atmanız olmuştu. Ve özellikle geçmişte hikayenizi ben okurken gördüm. Almanya'da doğmuşsunuz ve bir havayolunda teklif almışsınız. Havayolu şirketinde güzel bir maaşla iyi bir işe sahipken birdenbire girişimcilik damarınız tutmuş diyelim. Ürün geliştirmişsiniz ve hayata böyle atılmışsınız. Biraz kendinizden bahsederseniz çok sevinirim.
Öncelikle teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. 86 Almanya doğumlu Burak Doğru. 2015 senesinde Antalya merkezde bir hava yolundan bir iş teklifi aldım. 2006'dan beri turizm camiasındayım. Almanya'da belirli şirketlerde, ufak, büyük şirketlerde yöneticilik yaptıktan sonra bu teklifi kabul ettim. Çünkü herkesin Türkiye'den gitme hayali bende ters vücut buldu beynimde. Ben her zaman Türkiye'ye gelmek istedim.
Neden?
Türkiye'de yaşamak istedim. Biz Türkler Almanya'da biraz 3. sınıf insan olarak görülüyoruz ve bu benim hoşuma gitmedi.
Çok öyle değil ya.
Çok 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 soğuk hissettim oradaki ortamı. Orada doğmama rağmen. Kendim de Alman vatandaşıyım bu arada. 2015 senesinde bunu kabul ederek buraya geldim. İz bilmem, yol bilmem, kimseyi tanımam.
Ama bir dakika, oradan devam edeceğiz.
Evet.
Şunu çok merak ediyorum. Şimdi Almanya'da benim de ailemin bir kısmı orada yaşadığı için söylüyorum. Hatta aralarında Alman vatandaşı olanlar da var. Aynı sizin gibi.
Aynen.
Hatta Türkçeyi bile doğru düzgün konuşamıyorlar ki siz bayağı iyi konuşuyorsunuz. Ama ben hiç mesela onlardan şey duymadım ya. Burada ikinci sınıf, üçüncü sınıf vatandaş gibiyim. Yani Türkiye'deki Suriyeli gibiyim ya da Türkiye'deki bir Afgan gibiyim dediklerini asla duymadım mesela. Bunu size hissettiren şey ne oldu orada?
Tam da öyle aslında. Bakışlar, ondan sonra davranışlar, şirketlerde özellikle Alman şirketlerinde çalıştığımda oyunlar bu fikre getirdi. Maalesef bu şekilde ilerledi. Tüm ailem benim Almanya'da yaşıyor, baba tarafım.
Onlar da aynı şeyi düşünüyor.
Kısım kısım yani bazıları öyle değişiyor. Daha genç olan aile üyelerimiz daha oraya ait hissediyorlar kendilerini. Ama ben oldu bitti kendime ait hissedemedim ve Türkiye aşkı çok büyük. Türkiye'yi çok seviyorum. İyi ki de Antalya olmuş diyorum. İstanbul benim için çok karmaşık bir şehir. Antalya çok kompakt ve her şeyin olduğu bir şehir olduğu için Antalya oldu. Ticaret Atılma fikri nasıl geldi, daha yeni mi geldi gibi bir şey söylediniz. Ben aslında daha 20 yaşındayken ilk ticaretime başladım aslında Almanya'da.
Ne yapıyordunuz?
Ben koyu bir Galatasaray taraftarıyım. Amcam da başarılı bir iş adamı olduğu için Galatasaray yönetimine yakın bir şahıstı. Aynı zamanda yengem de İstanbul'da Digiturk'te pazarlamada çalışıyordu. Bu iki arkadaş üzerinden biletleri ayarlıyordum ve otobüs kaldırıyordum. İşte Bordeaux'a gittik, Berlin'e gittik, Hamburg'a gittik, Graz'a gittik. Takım nereye gidiyorsa peşinden biz gidiyorduk. O zamanlarda güzel paralar kazandım açıkçası. Güzel dostlar edindim. Aynı zamanda 15 senedir domain alanı satın alıyorum. Yaklaşık 30 domain alanı sahibiyim. Bunların çoğu turizmle alakalı. Mesela
Ne var mesela en popüler? Satalım buradan hemen.
satalım, hepsini satalım.
<laughs>
<laughs> Ya ben bunu şey gibi düşünüyorum. Eskiden İstanbul'un bir köşesini burası para etmez diye almazlarmış biliyorsunuz.
Evet.
Sonradan altın oldu oralar her yer. Artık dijital çağda yaşıyoruz ve ben de 15 sene önce o alanların altın olacağını düşünerek bir yatırım yaptım.
Bir şey söyleyeyim mi bununla ilgili, çok pardon. 90'ların ortalarına, yani domain piyasası böyle ilk böyle bilinmeye başladığı zaman Network Solutions diye bir yerden alana da alıyoruz ve çok pahalı. Yani bu zamanın 5000 lirasına domain alıyorsun, yani maaşını oraya veriyorsun, öyle düşün. Tatil.com ilk bendeydi.
Ciddi misiniz?
Sonra ben onu tabii domain diye bir şey yok. Google bile yok ortada daha. Düşünün. Altavista'dan, Yahoo'dan böyle search ettiğimiz dönemlerden bahsediyorum ki ben ilk bilgisayarla 96 senelerinde tanıştım. O zamanlar. Tatil.com, bir de ne vardı? Saçma sapan domainler vardı. İtiraflarım.com. İşte biraz 17 yaşındayım, 18 yaşındayım. Ergenliğin getirdiği şeyler işte. Unutulmaz.com gibi böyle. Garip garip domainler vardı.
Ben de
Tatil.com tabii düştü. Yani düştü derken yenileyecek param yoktu. <laughs> Şimdi bambaşka bir şey.
tabii o zaman o paranız olsaydı şu anda gerçekten çok doğru bir yatırım yapmış olurdunuz.
<laughs>
Ben de işte geciktimi.com var.
Acayip bir şey ya. Gecikti mi com?
Geciktimi.com, geciktimi.com neden var? Eşim avukat ve havayolunda çalışıyor o da aynı zamanda.
Hı.
Bu uçak gecikmelerinde tazminat kazanıyor yolcular.
Hı hı.
Bunu da üçüncü şirketler yolcu adına havayollarından talep ediyorlar.
Hı hı.
Zamanında bununla ilgili bir çalışmam oldu, bir proje kuracaktım açıkçası. Bunu da yapabilirim diye.
En popüler hangisi?
Bendeki en popüleri. Bilemiyorsunuz ki yani şu anda aktif değiller. Kutuda duruyorlar. Hani bazı yerlerde işte teklif ediyorum kişilere. Ben Türkiye'nin ekonomisi evet kötüye gidiyor ama ileride insanların daha farklı tatil arayışlarına gireceklerini düşünüyorum mesela. Avrupa'da cruise gemileri çok rağbette. Bir gün Türkiye'de de bu böyle olacağını düşünüyorum. İnsanlar artık işte Bodrum'a gitmekten, Antalya'ya gitmekten sıkılacaklardır. Gemiye gitmek isteyeceklerdir. İşte Akdeniz'i gezmek isteyeceklerdir.
Hı hı.
Cruise danışmanı var. Cruise sepeti var. .com, hepsi .com'lu.
Hı hı.
30'a yakın
Ne güzel. <laughs>
bütçem budur.com. Bu şekilde.
Peki tamam, bu alan adı al sat yaptınız. Bir dönemde böyle para kazandınız.
Evet.
Sonra ne oldu?
2015'te buraya geldim.
Hı hı.
2016'da eşimle tanıştım, evlendik. İşte burada hayatımızı kurduk. Ben satış pazarlamadan sorumlu bir ekibim vardı. Almanya'daki tur operatörlerini koltukları, havayolunun koltuklarını pazarlıyorduk. Aynı zamanda fiyatlarını belirliyorduk. Piyasa araştırmalarını yapıyorduk. Bir nevi havayolunun ya da turizmin borsasıyız. Bu işi yaparak işte hayatımı geçindiriyordum. Daha sonra kurumsal adı altında çalışan bir şirket ama pek kurumsal olduğunu düşünmüyorum. Bazı yöneticilerin oyunlarından dolayı sıkıldım açıkçası. Her zaman kafamın bir köşesinde ticarete girmek vardı. Bir olaydan dolayı yolları ayırdık şirketle. Ne yapabilirim, ne edebilirim diye düşünürken nargile çantası tasarlayayım dedim. Bu fikre de 2021 yazında Kemer'de bir otelde Almanya'dan misafirlerim vardı tatil yaparken. O dönem işte pandemi dönemi, pandeminin çıkışı, tüm Türkiye'de nargile satışı yasaklandı. Yasaklandıktan sonra işte otellerde de nargile satışı yapılmamaya başladı. Ben de kayın biraderimin bana hediye ettiği nargileyi bir A101 çantasında ya da torbasında otele götürdüm. Bütün malzemeleriyle birlikte. Orada tatil yaparken havuz başında nargilemi yaktım ve içmeye başladım. Asıl orada ne kadar rağbet gördüğünü gördüm.
Kömürlü bir nargile miydi, elektrikli miydi?
Kömürlü.
Kömürlü.
Kömürlü. O zaman elektrikli bir ocağım vardı yanımda. Elektrik olan bir yere yakın duruyordum. Közümü yakıp orada nargilemi içiyordum. Yani günde 2-3 tane. Almanya'daki misafirlerim de severek nargile içtikleri için. Birlikte işte orada nargilenin keyfini çıkarmaya başladık. O esnada belki 10, belki 20 kişi bana işte nargileyi nereden aldığımı, biz de içebilir miyiz gibi muhabbetler olmaya başladı. Ve orada gerçekten nargilenin ne kadar istenildiğini, ne kadar keyif işi olduğunu anladım. Ve bunu işe, ticarete döndürmeye aklıma koydum. Nasıl yaparım, nasıl ederim derken işte bu nargileyi çanta içinde nasıl yerleştiririm? Straforla denemelerimiz oldu. Mermer kesen bir abimiz straforu kesti. İşte normal bir kabin boy bagajın içine yerleştirdi.
Hı hı.
Olmadı. Sonra araştıra araştıra gecenin bir yarısı 3'te araştırırken bu çantayı tasarlayan ya da arzularıma göre kesen bir yer buldum ve bütün malzemelerimi kendilerine gönderdim.
Bu çantayla sizi polis çevirmiyor mu ya? İçine ne var bunun diye. Silah gibi duruyor çünkü.
İşte silah çantası içindeki tütünler de zaten şarjör diyorum ben onlara.
Silah çantası yani bildiğin.
<laughs> Şarjör gibi görünüyor. Bu çanta aslında başka alanlarda kullanılıyor. Askeriyede kullanıyor mesela.
Hı hı.
Kullanılıyor. Yanlış değilsiniz. Yani bu çantaların içinde silahlar da muhafaza ediliyor. Arkadaşlara işte malzemeleri gönderdim ve aklımdaki fikri ilk önce karşı tarafa iletmem gerekiyordu. Ne yapmak istiyorum? Buradaki fikir all in one. Nargile içmek istiyorsan bu çantayı al, dağa çık ve nargileni iç. İçinde her şeyi olsun. Elektriğe bağlı olma. Onun için içinde bir gaz ocağım var.
Hmm.
14 tane nargile içecek şekilde tasarlanmış bir çanta. İçinde 14 çarpı 15 gram tütün var. Türkiye'de güzel işler yapan ve Avrupa'da da tanınmış olan bir nargile üreticisi var Manisa'da. Onlarla anlaştım. Onların tütünlerini kullanıyorum. Marka adı vermemde Bir sakınca var mı Revoshi diye.
Yok, sorun Yok. Tabii.
14 tane nargile yakacak kadar kömürüm var içinde. Kömürümün kutusunu ayrı bir kalıp yaptırarak farklı bir üreticiye yaptırdım. Çantanın içinde bir kömür bölümü var. Kömür bölümünün içinde kartonluyla birlikte kömürler yerleştiriliyor. 42 tane kömürüm var. Her nargile için 3 tane kömür, 3 adet kömür olacak şekilde.
Hı hı. Bir tane çantanız var değil mi böyle? Başka çanta?
Yok hayır. Şu anda 30 tane çantam var. Aynen.
30 tane.
30 tane çantayı ben çok büyük ümitlerle yaptırdım. İsterseniz sayılara da girebiliriz biraz. Geçen yaz ya da geçen sene 2023 senesinde Türkiye yaklaşık 45 milyon turist ağırladı. Bunun 15 milyonu da Antalya. Antalya şu anda parlayan bir yıldız gerçekten de. 15 milyon potansiyel müşteri demek oluyor bu benim için. Gerçi her müşteri birey olarak gelmiyor, aile olarak geldiği için bunu biz turizmciler 3'e böleriz ortalama.
Ben plajda mesela güneşlenirken bunu görsem böyle bir şeyin olduğunu, bilmiyorum ne kadar ama çok da pahalı değilse alırım yani, isterim, kullanmak isterim.
Hı. Çok pahalı değil.
Ne kadar mesela en son fiyatı?
<laughs> Fiyatını söylemeden önce neden bu projenin başarılı olabileceğini düşündüğümü anlatmak isterim.
Hı.
Otellerde şu anda bir nargile sipariş verdiğiniz zaman ortalama 25 euro para alıyorlar döviz cinsinde. Bazı oteller mesela Belek'te Kulle'nin otel var, yeni açıldı daha geçen sene. Bir içimlik nargileye 80 euro, Land of Legends'te 150 euro fiyat yazıyorlar. Bazı otellerde de 10-15 euro yazıyorlar. Bunun ortalaması ama 20-30 arası. Ama nargile keyif işi. Biliyorsunuz tatile insanoğlu tatile gittiği zaman her şeyi abartmayı sever. Yatmayı, güneşlenmeyi, eğlenmeyi, yemeyi, içmeyi. Nargile de bu keyiflerin içinde, tatilde sürebileceğiniz keyiflerin içinde. Nargileyi de abartıyor insanlar. Ben kendimden biliyorum. Normalde nargile içmeyen bir insandım ama günde 2 tane nargile içerim tatilde. Ortalama turistler 7 gün kaldıkları için zaten onun için tasarlandı. Yani 14 sayısı onun için belirlendi. Bu çantayla 14 adet nargile içebiliyorsunuz. Bunun fiyatı da bir haftalık 100 euro. 100 euro baktığınız zaman otelde 3 tane nargilenin fiyatına denk geliyor.
Bir hafta zaten teslim ediyorsunuz kişiye.
Hı.
O kendisi bunu kurup içiyor.
Kurulumu. İhtiyacınız olan biraz su, biraz peçete.
Hı hı.
Daha sonrasında temizlemek için. Gazlı bir ocağım olduğu için isterseniz plajda, isterseniz havuz kenarında. Sadece otel olarak da düşünmeyelim lütfen. Kaş bölgesi, Kalkan bölgesi villalarıyla ünlü bir bölge.
Hı hı.
Villalarına çekilen insanlar. Bir de biraz merkezlere uzak kalıyor bu villalar. Nargile içmek isteyen evinde nargilesini kendisi hazırlayıp içebilecek.
Çok güzel ya. Hani şimdi insanlar mesela girişimci ruhlu, işte bir iş yapayım da para kazanayım diyen insanların 1000 kişiden bir kişinin aklına gelmez, öyle söyleyeyim. Yani çok niş, çok böyle nokta atışı.
Evet.
Önce gitmişsiniz, problemi çözmek için ihtiyacı tespit etmişsiniz.
Problemi.
İhtiyacı anlamışsınız. Sonra nasıl geliştiririm, problemi nasıl çözerim? Problemi çözmüşsünüz ve bunu ürün haline getirip para kazanmaya başlamışsınız.
Evet.
Mesajınızda da şey diyor, ben diyor öyle yazmışsınız. 7 ay Çalışıyormuşsunuz. 7 ay çalıştıktan sonra o kazanç size bir yıl, yani o diğer 4 ayınızı, 5 ayınızı geçirmeniz için yeterli bir finansman sağlıyor.
Yetebiliyor. Evet. Evet. Antalya bölgesinde sezon Nisan'ın başında başlar ve Ekim'in sonunda biter.
Hı hı.
7 ay.
Ya çok iyi.
214 gün. Yani 214 günde eğer bunu tanıtabilirsem, o noktaya da geliriz biraz sonra.
Hı hı.
Tanıtabilirsem geri kalan 5 ayını gerçekten yatarak geçirebilirsiniz.
Hı hı.
Ama tabii ki hiç kimse yatmak için yaşamıyor. Yani ben kışın yatmak istemem.
Tabii.
Ben bu çantayı kışın nasıl değerlendirebilirim diye kafamda tabii ki projeler var.
Hı. Yazmışsınız buraya getir gibi bir şey yapmak isterim. İşte Starbucks'tan bahsetmişsiniz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Onlar nedir?
Örnek alıyorum ben. Gördüğüm başarı hikayelerinden örnek alıyorum. Starbucks bence başarı bir hikayesi ve bu self-service'i yaygınlaştıran bir şirket.
Hı hı.
Self-service aslında ben bu projenin içinde kullanıyorum. İnsanların kendileri hazırlıyor nargilelerini. Yani başka hiç kimse hazırlamıyor, temizlemiyor. Oradan bir para ya da bir ekonomik şey sağlıyorlar. Avantaj sağlıyorlar kendileri bu işi yaptıkları için.
Hı hı hı.
Getir konusu da şu şekilde: bölge bölge ben depo kurmak istiyorum ileride. Çanta 14 nargilelik tasarlandığı için belki müşterimin birisi 20 tane nargile içmek isteyecek, 30 tane ya da 3 hafta kalacak tatilde ve her gün 2 tane nargile kafası içmek isteyecek. Bu durumda da o depolardan dağıtım yapmak istiyorum.
Burada mesela sizi tabii ki farklılaştıran şey elbette bunun mobil olması, taşınabilir olması, hızlı bir şekilde müşteriye ulaştırılabilir olması.
Evet.
Farklı kılan şey bu gibi gözüküyor. Ama bence farklı kılan şey bu değil bu üründe. Tütünler, aromalar, lezzet.
Evet.
Yani şey gibi düşünün ya, kahve çok kolay erişilebilir bir içecektir değil mi? Herkesin evinde mutlaka kahve vardır. Ama niye giderler Starbucks'a o kadar para verip kahve içerler? Çünkü o kahvenin aromasını seven insanlar ya da farklı markalar. Dolayısıyla burada ben tabii bunu sizi övmek için söylemiyorum. Hissettiğim için söylüyorum. Belki de geleceğin Starbucks projesini konuşuyoruzdur. Bambaşka bir işini konuşuyoruzdur. İnsanların ki bunu nargile kafe gibi de düşünmemek gerekiyor. Bu bir lezzet işi ama bir yandan da kolaylık. Yani artık hayatımıza Getir girdi. Ne bileyim Migros hemen vesaire, Trendyol Market. Bunların hepsi hızlı bir şekilde insanlara yarım saat içerisinde ürün ulaştıran servisler. Bu da yarım saat içerisinde benim ayağıma gelebilen bir servisse ve Starbucks'ta olduğu gibi o lezzeti ben bu tütünden artık bunu içen bir insansam onu alabiliyorsam eğer bu benim için bir vazgeçilmez bir zevktir. Bu da sizi bambaşka bir seviyeye taşır diye düşünüyorum. Tek engeliniz reklam dediğiniz gibi tütünlerin reklamını yapmak yasak çünkü.
Evet, aynen maalesef.
Bu da bu arada bir reklam değil. <laughs>
<laughs> Reklam değil, evet. Reklam değil.
Başımız ağrımasın. <laughs>
Yok. Umarım ağrımaz. Bu işe başlarken en önemli şeyi düşünmemişim. Reklam vermem gerekiyor. Biliyorsunuz, siz daha iyi bilirsiniz.
Ne yapacağız? Onda bir fikriniz vardır.
Dünyanın en iyi ürünü olsun elinizde. Reklamını yapamadıktan sonra o ürün başarılı olamaz.
Şeyi araştırın. Efes Pilsen, Tuborg bunlar mesela alkol, bira satıyorlar sonuçta.
Evet.
Reklam yasak orada.
Evet.
Bunlar nasıl satış yapıyor mesela? Bunları araştırın.
Efes Pilsen kaç senedir bilmiyorum da belki 20-30 senedir basketbol sponsorluğu yapıyor. Benim burada o sponsorlu reklamı aşabilme şansım influencerlarla çalışmak. Ama bugün kendini ispatlamış influencerlar maalesef benim gibi bir startup için çok pahalı oluyor. Daha geçen gün Antalya'da tanınmış bir influencerla görüşme sağladım.
Hı hı.
Bir story için 2500 euro gibi bir para istiyor. Ben bunu euro olarak belirtiyorum. Her şeyi euro olarak, yani Almanya kökenli olduğum için her şeyi euroya çevirdiğim için euro telaffuz ediyorum. 2500 euro benim için çok fazla story için.
25 günlük kiralama, yok 25 haftalık kiralama parası neredeyse.
Aynen öyle. Bu beni şu an için aşıyor. İşte ben ne yapıyorum şu anda?
Evet.
Eş dost akraba, ağızdan ağza.
Hı hı.
Instagram'ı çok aktif kullanıyorum. Instagram'ı gerçekten çok iyi öğrendim bu süreçte. Instagram'ın konum fonksiyonunu çok kullanıyorum. Antalya konum olarak belirtip de story paylaşan kişilerle irtibata geçiyorum. Çok basit bir örnek vereyim size. En son müşterim geçen sezon. Galatasaray maçını izlerken evde storylere bakıyordum ara ara. Bir tane arkadaşı gördüm, Alman bir arkadaş. Arkadaş değiliz bu arada.
Hı.
Bir turist. Side'de otele gelmiş, nargile içiyor. Keyifli miydi nargilen diye sordum. Keyifliydi. İşte öyle sohbete girdik. Ne kadar ödedin? Bu kadar. Dedim çok güzel, benim ürünüm tam senlik bir şey dedim. İşte 14 nargile içebilirsin bu kadar fiyata. 30 euro ödemişti bir nargileye. Genç bir arkadaş.
Hı.
Çok fazla bir alım gücü olan bir arkadaş da değil. Arkadaş grubuyla gelmiş. Yarım saat sonra çantayı Side'ye götürdüm. Ve hiç yoktan para kazandım. Yani ürünüm çok iyi. Böyle bir ürün yok dünyada. Çok araştırdım. Kiralama yöntemi de yok. Şu şekilde Dubai'de başka bir şirket var. Çantayla evine gidiyor sipariş veren ya da müşterinin evine gidiyorlar. Ve orada nargileyi kurup içildikten sonra gelip alıyor nargileyi. Benimki yine başka bir boyut.
Valla tebrik ederim ya. Değişik bir proje, değişik bir iş. Tam böyle bir girişimci işi, öyle söyleyeyim. Ben de hiç görmedim, duymadım. Açıkçası burada anlatmanız da beni çok mutlu etti. İyi ki geldiniz, iyi ki konuğum oldunuz. Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Benim için gerçekten çok büyük mutluluk. Bambaşka bir yere gider ama. Bir de son olarak hani bu videoyu izleyenler merak edecektir. Bunun bir markası var mı? Yani bir ismi, web sitesi bir şey var mı?
Tatil nargilesi olarak geçiyor. Holiday Hookah.
Holiday Hookah.
Holiday Hookah. Enternasyonel bir evet, Holiday Hookah olarak bulabilirler.
Yazınca Google'dan bulabilirler mi? Holiday Hookah, tamam.
Enternasyonel bir isim olmasını istedim.
Bence de.
Çünkü sadece Türkiye'de değil, İspanya'da, Mısır'da, ilerleyen zamanda Yunanistan'da.
Bodrum'a gelmiyor musunuz?
Bodrum'a şu anda ilk önce bir Antalya'yı halledelim. <laughs> Başaralım. Antalya'yı başaralım. Ondan sonra Bodrum olsun, Fethiye olsun. Umarım tüm Türkiye'de bu hizmeti nargile sevenlerle paylaşabiliriz.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ederim tekrar. Evet, Burak Bey'i dinledik. Gerçekten ilginç, değişik bir proje. Burada konuk ettiğim için ben mutlu oldum şahsen. Çünkü özellikle kafasında proje olan, İşte bir şey yapmak istiyorum, kendi işimi kurmak istiyorum, değişik bir iş yapayım, herkesin düşünmediği bir şey olsun diyenler için bence ilham verici oldu. Belki buradan yola çıkarak başka işler geliştirilebilir elbette. Bunu artık izleyenlere bırakıyorum. Yorumlarınızı da merak ediyorum tabii ki. Aşağıda yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın lütfen. Ve aynı şekilde Burak Bey gibi buraya konuk olmak istiyorsanız da yine bu videonun altında açıklamalar bölümünde bir başvuru formumuz var. O formu doldurmanız yeterli olacaktır. Görüşmek üzere.